Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün niasinamid konuşacağız. Çok merak ediliyor. Hemen ilk soruyu soruyorum. Niasinamid nedir, ne işe yarar?
Niasinamid, vitamin B üç olan niasinin bir amit türevi. Nikotinamid de onun tıbbi ismi, ikisi de kullanılabiliyor. Ne işe yarar? Niasinamidin etkileri farklı farklı. Bunlardan bir tanesi niasinamid deri bariyerini destekleyen seramidin üretilmesini sağlar. Seramidi şöyle düşünebilirsiniz. Deride dış katmanda olan hücreler var. O hücreleri bir arada tutan harç ve niasinamid bunun yapılmasını sağlayarak nemlenmeyi arttırıyor. Aynı zamanda antioksidan özelliği var. Mesela U V'nin ya da dışarıdan gelen kimyasalların etkisiyle oluşan reaktif oksijen radikalleri var. Bunlar bizi yaşlandıran şeyler. Onlarla savaşmaya yardımcı oluyor. Bir de leke açıcı özelliği var ki leke açıcı özelliği kullanılan birçok leke açıcının fonksiyonundan daha farklı bir özelliği var. Genel olarak diğer leke açıcılar tirozinaz enzimini inhibe ederek çalışırken niasinamid farklı bir yolaktan etki ediyor. Yani diğer leke açıcı kremlerle beraber kullanıldığında da iki yolağı bir arada etki edilmesini sağlıyor.
Niasinamid kullanımının sıklığı nasıl olmalı peki?
Niasinamidi günlük rutinimizde kullanacaksak günde bir ya da iki defa kullanabiliriz tercihimize göre.
Peki gündüz ve gece cilt bakımına dahil edebilir miyiz?
Evet, tercihimize göre gündüz ya da gece kullanılabilir. Yani günde iki defa da kullanılabildiği için sonrasında her zaman olduğu gibi güneşten koruyucu sürmek kaydıyla gündüzleri de kullanabiliriz.
Niasinamid ile birlikte kullanılmaması gereken içerik var mıdır?
Yani içerikleri düşünüyorum. Niasinamid neyle kullanmak isteriz? Vitamin C ile beraber kullanabiliriz mesela. Yani hep şöyle düşünmemek gerekiyor. Farklı aktif içeriklerin illa sırayla emilmesi gerekmiyor. Mesela niasinamid ile vitamin C beraber kullanıldığı zaman ikisi de aynı anda etki eder. Ya da retinolle de beraber kullanılabilir ama retinol kendisi çok iritasyon yapan bir molekül olduğu için belki onu kullandıktan sonra bir nemlendirici kullanmak tercih edilebilir. Düşündüğümde böyle bir şey yok. Yani niasinamidi birçok içerikle beraber kullanabiliriz.
Peki hangi cilt tipleri niasinamid kullanmalı?
Bildiğimiz gibi birçok aktif içerik var. Dolayısıyla bir aktif içeriği kullanırken onun avantajlarını düşünmeliyiz. Niasinamidin en güzel özelliklerinden bir tanesi kızarıklık yapmaması, iritasyon yapmaması. Çünkü enflamasyonu engelleyen bir özelliği de var. Dolayısıyla bir kişinin hem lekesi olabilir hem de cildi hassas bir cilt olabilir. Bu kişi niasinamidi tercih edebilir, rahatlıkla kullanabilir. Aynı zamanda bir özelliği de bu, çok daha ileri yaşlarda böyle derimiz biraz sararmaya başlıyor.
Belki düşündüğünüz zaman bazı çevremizdeki yaşlı kişileri bunu algılayabiliriz. O sararmanın da azalmasını sağlıyor. Yani ileri yaşta kullanımı da avantajlı olabilir. Ama bence en avantajlı özelliği iritasyon yapmaması, hassas ciltlere uygun bir ürün olması.
Peki niasinamid alırken neye dikkat edelim?
Bizlerin derisinin her zaman kaldırabildiği konsantrasyonlar var. Yani bir ürünü ne kadar çok kullanırsak o kadar çok faydasını görmeyeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Niasinamidle ilgili yapılan çalışmalarda da etkinin yüzde ikiden itibaren başladığını görüyoruz. Niasinamid mesela yüzde iki olarak kullanıldığı zaman aknede kullanılan antibakteriyel ilaçla beraber değerlendirildiğinde benzer şekilde bu gözeneklerimizin küçülmesini sağladığı gösterilmiş. Bu leke açıcı özelliği de yine yüzde ikiden itibaren başlıyor. yüzde dörtte daha güzel bir etkisi olduğu görülüyor. Ama kullanacağımız niasinamidin yüzde beş olması uygun olabilir ama bu daha da arttıkça etkinlik artmıyor. Örneğin yüzde on olunca daha güzel bir etki görmeyeceğiz. Aksine bu sefer en istemediğimiz şey derimizin enflamasyonunun artması, şikayetlerimizin artmasında sebep olabilir. Yani konsantrasyona dikkat etmemiz lazım.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.